Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oğuz abimle oyun oynayacağız. Sözü Oğuz abime bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, biz şöyle bir parkur kurduk. Yeşil, mavi, turuncu, pembe. Kaan'da da top var. Mavi. Kaan düzgün gelen dizelim. Arkadaşlar biz 2 dakika içinde kağıt doldurup geliyoruz. Arkadaşlar biz hazırladık. Sıra ilk önce Kaan'ın. Kaan kanalı olduğu için Kaan atacak. Arkadaşlar elimizle de atabiliriz, ayağımızla da. Çok yakından atıyorsun.
Vurdum.
Tamam hadi.
Tamam. O vurdu mu?
Hı.
Şimdi tamam. Durun arkadaşlar. Tuzlu su iç arkadaşlar. Şöyle kameraya göstereyim.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz malzememizi hazırladık. Salatalık, mont ve 5 şınav 5 mekik falan var. Tuzlu su Kaan'a gelmişti. Kaan içebilirsin.
Arkadaşlar.
Hepsini bitirmen lazım.
Biterim arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti.
Bakın arkadaşlar.
Bakalım. Arkadaşlar sıra bende. Kaan. Şuraya çek. Yani nasıl ya?
Arkadaşlar. Dün
Kaan vurarsa Kaan'ın ceza gelecek.
ya arkadaşlar yerinden sıyırdı, devrildi. Devriliyordu az kalsın. Diyemedim arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya turuncu yurda.
Kaan'ın sevdiği renk. Bakalım ne çıkacak. Salatalığı 30 saniyede ye. Tamam.
Ya arkadaşlar salatalık çıktı çocuğa ya.
Arkadaşlar saniyeyi ben kendim tutayım.
Hayır. Sen benim cezamı kattın.
Kaan.
Tuzlusu.
Ha, ben yiyeyim ya.
Tamam.
Kaan. Tuz suyunu kattım da. Tamam mı? 1, 2, 3.
1 6 7 8 9 10 11
Yavaş say.
14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Bitti. Ceza vereceğim. Bitti.
Arkadaşlar.
Bayağı haksızlık var. Sen sayın arkadaş.
Tamam, ceza yok arkadaşlar. Ben vuruyorum.
Tamam. Hadi. Arkadaşlar. Tamam, ceza var bana.
Yok yok arkadaşlar.
Yarısını da Kaan'a veriyorum. Azıcık sırrında.
Arkadaşlar özendirdi ya.
<laughs>
Küçücük verdi bak.
Sıra Kaan'da arkadaşlar. Ama sen çok dibinden atıyorsun. Arkadaşlar Kaan böyle atıyor bak. Böyle geliyor. Böyle atıyor. Haksızlık değil mi? <laughs> Ben de arkadaşlar. Ben buradan atıyorum bak. Ne kadar mesafe var.
Tamam be.
Kaan buradan atıyor.
Ne oldu?
Arkadaşlar top kaçtı <laughs> koltuğun altına. Hemen alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar topumuzu aldık. Kaan hadi.
Açıyorum arkadaşlar.
Ne geldi?
Ne hemen. Video boyunca mont.
Monkey. Son.
Arkadaşlar mont gördüğünüz gibi burada. Giyiyorum. Önümü kapatacağım mı abi?
Kapat.
<laughs>
Çünkü video boyunca mont giy. Şapkanı da kapat. Arkadaşlar son kutu da bana kaldı. O yüzden son kutu da benim. Şöyle. Son kutuyu da açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. K.
Arkadaşlar
Açıyoruz. Bakalım ne çıkacak.
kamerayı gösteriyoruz abi.
5 tane mekik, 5 tane şınav. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hemen çekelim. Başlayalım. Nerede çekeceğiz?
Aha şurada çek o zaman.
1, 2, 3. Arkadaşlar biz Altınordu'ya da gideceğiz. Ben kaleci, Kaan kaleci. Abim Osman forvet. Evet arkadaşlar. 1, 2,
3 1 2
1, 2,
3.
4, 5. Evet arkadaşlar. Şu an şınav.
Şimdi şınav çekecek Oğuz abim arkadaşlar. Seni şöyle bir kameraya alalım.
1, 2, 3,
3 1 2 3 4 5.
3, 5.
Arkadaşlar Oğuz abim şınavı çekti.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlık, sözü Oğuz abime bırakın.
Evet arkadaşlar, benim kanalım da var. Oğuz Solak diye. Abim de var, Osman Solak. Onlara da abone olabilirsiniz. Kaan'ın kanalına abone olup videolarını beğenip yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz.
Bye.
Bay bay.